Kimi tarihçiler bunu kabul etmese de yöre halkı arasındaki yaygın bir inanışa göre Hz. İbrahim peygamber işte görmüş olduğunuz bu iki sütun arasında gerilen halatlarla 200 metre ötede kurulmuş olan devasa ateşin üzerine fırlatıldı. Hz. İbrahim'in ateşe atılmasında kullanıldığına inanılan halatların gerilmiş olduğu bu sütunların hemen ilerisinde ise bugün Balıklı Göl'ün bulunduğu ve öncesinde Hz. İbrahim'in ateşi için hazırlanan odunların üst üste yığıldığı alan yer alıyordu. Hz. İbrahim peygamber acımasız Kral Nemrut'un emriyle bu noktadan ateşe fırlatıldığında insanlar merakla onun yanışını görmek için birbirlerini ezdiler. Fakat Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın fırlatıldığı anda Allahu Teala ateşe İbrahim'e karşı serin ve zararsız ol diye emir verdi. Allah'ın emrine uyan ateş ise İbrahim peygamberi yakmayarak tüm seyircileri hayretler içinde bıraktı. Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilen İbrahim peygamberin ateşe atılma hadisesi daha sonraları pek çok efsaneye konu oldu ve o efsanelerin en başında ise peygamberin ateşe atılmasından sonra yaşananlar geliyor. Rivayete göre Hz. İbrahim ateşe atıldığı sırada ateş suya dönüşerek bugünkü Balıklı Göl'e, ateş için kullanılan odunlar ise balıklara dönüştü.